Eşin istemediği bir davranışı istemeden yaparsak ve karşı taraf uzatırsa ne yapmalı? Ha, karşı taraf uzatırsa zaten orada amaç üzüm yemek değil, bağcıyı dövmek demektir. O davranışın üzerinden hatalı da olabilir, hata da olmayabilir. Önemli değil. O davranışın üzerinden sana yürüyordur, seni baskı altına alıyordur. Bu narsistik bir hareket. Narsistlerin en önemli silahı nedir? Suçlarlar. Hani kurt kuzuya demiş ki seni yiyeceğim demiş. Neden demiş? Suyumu kirletiyorsun demiş. Ama demiş ben aşağıdayım, sen yukarıdasın demiş. Geçen sene kirletmiştin ama demiş ben kuzuyum demiş. Geçen sene yoktum ki demiş. Uzatma demiş. Seni yiyeceğim demiş. Onu yemiş. Şimdi kurt kuzuyu yemeği kafaya koyduğunda bir şekilde bahane ne yapıyor? Buluyor. Hani minareyi çalacak kılıfını uydurması gibi. Bu da buna benzer bir şey. Arkadaş, birisi sizi suçluyorsa sakın ola ki savunmaya geçmeyin. Savunmaya geçtiğiniz andan itibaren tuzağa düştünüz demektir. O narsistin tuzağına düştünüz demektir. Bu tabağı sen mi aldın? Benim cüzdanım nerede? Diye sordu. Ne bileyim ben senin cüzdanın, ben bilmiyorum. Nereye koyduysan oradadır demek bile, bak nereye koyduysan oradadır ya da ben senin cüzdanını sorumlusu değilim demek bile bir savunmadır. Savunma yapmayacaksın. Niye bana soruyorsun diyeceksin. Bu sorunun muhatabı ben değilim deyip kestirip atacaksın. Bunu kim kırdı? Ne bileyim ben bile demeyeceksin. Bana niye soruyorsun diyeceksin. Hayırdır, bana mı yürüyorsun diyeceksin. Ha? Bana mı yürüyorsun diyeceksin. Artık yemezler bunları. Maymun gözünü açtı diyeceksin. Evet, böyle. Peki, devam edelim. Hocam, eşim kişisel temizliğine dikkat etmiyor. Tahammülüm kalmayarak söylüyorum. Dişini fırçala eve gelince elini ayağını yıka diye ben söylemek zorunda kalıyorum. Çok rahatsız oluyorum. Bunları söylediğin takdirde onun annesi moduna geçmiş oluyorsun. Muhtemelen ergenlik döneminde de öz bakım, çünkü ergenler öz bakımlarını ihmal ederler. Özellikle anne ve anne üstlenmişse çocukluk döneminde öz bakımını, titizse, çocuğa hiç inisiyatif tanımamışsa, alan vermemişse, o konuda sorumluluk üstlenmesine müsaade etmemişse çocuk ergenlik döneminde yapmıyorum ya der ve o kişisel bakım üzerinden annesine posta koyar, meydan okur. Ve bu şekilde de kişisel bakımını ihmal eder. Şimdi dolayısıyla bu arkadaşımız ergenliğine saplanmış. Ve sen de annesinin rolünü üstlenmişsin. O dönemde annesi oğlum dişini fırça, tırnağını kes, işte git tıraş ol falan diyordu. Annesi de sonra bayrağı sana verdi. Yavrum dedi, bayrak sende. Bundan sonra ona sen analık yapacaksın, ebeveynlik yapacaksın dedi. Peki hocam ne yapacağız? Adam pis.
Ağzı kokuyor, tırnaklarını kesmiyor, tuvaletten çıkıyor, elini yıkamıyor. Ona git elini yıka, dişlerini fırçala, üstünü değiştir demeyeceksiniz. Sen diliyle konuşmayacaksınız. Ben diliyle konuşacaksınız. Arkadaş diyeceksin, bana böyle davranamazsın. Beni hiçe sayamazsın. Beni görmezden gelemezsin. Beni rahatsız etmeye hakkın yok diyeceksin. Ben, ene. Bakın. Sen dersen ebeveyn moduna geçmiş oluyorsun. Ben dersen yetişkince tepki vermiş oluyorsun. Anlatabiliyor muyum? Bu koku beni rahatsız ediyor. Beni rahatsız etmeye hakkın yok de. Bak gör o zaman eşin.